Uraz Kaygılaroğlu, önceki gün Nişantaşı'nda bir mekandan çıkarken görüntülendi. Basın mensuplarıyla röportajı sırasında ünlü oyuncuyu gören çocukların, "Abi biz seni tanıyoruz ya," diye seslenmesi dikkat çekti. Başrolünde yer aldığı Üç Kuruş dizisinin son bölümlerine geldiğini söyleyen Uraz Kaygılaroğlu, "Bitirmeye çalışıyoruz. Son üç bölümümüz kaldı, sonra da yazın tatil ve biraz iş olacak" dedi. Yine destek V E R I L E M E S I gerekirse veririz. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından U C İ M için yaptığınız yardım kampanyasına birçok ünlü isim de katıldı. Neler söylemek istersiniz? Sorusuna ünlü oyuncu, "Hep beraber yaptık, onlar olmazsa hiçbiri olmazdı. Mutluyum böyle bir işin parçası olduğum için, içinde olduğum için. Umuyorum bir sürü insana da ulaşmaya devam ederler. Herkes sağ olsun. Eğer yine destek verilmesi gerekirse veririz" ifadelerini kullandı. G A L A M I Z var. Dijital platformda yayınlanacak olan Erşan Kuneri dizisi hakkında da konuşan Kaygılaroğlu, "Onunla ilgili işlerimiz var, programlara katılacağız. Galamız da var," açıklamasını yaptı. Öte yandan röportaj esnasında yoldan geçen çocuklar, "Abi biz seni tanıyoruz ya," diye seslenerek, Kaygılaroğlu'nun yanına koştular.